Herkese merhaba. %30 yaklaşık %40 oranında bir propolis ekstratı yaptım. %96 etil alkolle çözdüm, tahıl bazlı etanol. Ama tabii ki çok fazla da araştırma yaptım. Propolis bir arı mucizesi, arı ürünleri arasında belki en yararlılarından biri ama çok yeni olduğu için hem dünyada da hem Türkiye'de de çok araştırma yapılıyor üstüne. Propolisi de üreten, yani edinen kanal arıcılar oluyor. Yani arıcılardan çıkıyor propolis. İşlenmesi vesaire bazı firmalar yapıyor tabii ki. Şimdi propolis birçok hastalığa iyi geliyor ama öncesinde propolis nasıl oluşuyor? Arılar ağaçların özellikle reçinemsi, zamsı maddesini toplayıp polenle vesaire karıştırarak kendi enzimleriyle de sindirerek kovanı korumak, mikroplardan, virüslerden korumak için ve izolasyonu sağlamak için kovanı kapladıkları bir madde. Biz bunu propolis filtreleriyle topluyoruz. Daha önceki videoda gösterdim. Ama benim çok kafam karıştı. Birincisi ben bunun en iyi özünün alınabileceği maddenin etil alkol olduğunu biliyordum. Birçok araştırmada da bu adı geçiyor. Ama şimdi biz arıcılar butik çalışıyoruz. 50 litre, 100 litre propolis yapacak kadar bazen elimizde olmuyor. Tabii ki büyük oranda yapanları ayrı tutuyorum. Ama alkolle çözenlerin hiçbiri analize vermiyor. Bu birinci rahatsızlığım. Şimdi ben bunu çok iyi yaptığımı bilmeme rağmen analize vermek istedim. Çünkü bunu çoluk çocuk içecek. Mesela sayayım size yararlarını. Ta yüzyıllardır kullanılan, antibiyotik olarak kullanılan bir ilaç. Bu arada vereceğim bilgiler Türkiye Arıcılar Birliği'nin propolisle ilgili makalesinde de yer alıyor. İsteyenler oradan okuyabilir. Ağız enfeksiyonlarına çok iyi geliyor. Özellikle mesela boğazlarda bir sorun olduğunda kışın, yaza yazın olabilir. Sprey olarak da kullanılabiliyor. Boğazı çok iyi koruyor. Antibakteriyel, antibiyotik, antiviral, antitümör bir madde. Gastrit ve ülser için çok iyi. İnsan sağlığı için gerekli olan 22 bileşene sahip. Spazm giderici, mantar hastalıklarına karşı çok iyi. Cilt rahatsızlıklarına iyi geliyor. Karaciğeri koruyor. İltihap önleyici, bağışıklık sistemini güçlendirici. AIDS nedeni olan HIV virüsüne karşı da etkileri gözlemlenmiş. Ayrıca diş minelerini korumakla birlikte kanser tedavisinde destekleyici bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Tabii arı ürünlerinin alerjisi olanlar propolisi kullanmıyor ve kronik rahatsızlıkları olanlar da doktoruna danışarak kullanıyor.
Şimdi bu maddeyi arılar işte topladıklarında maddenin oluşumu da %50 oranında zamtı reçine maddesi, %30'u bitkisel mumlar, ayrıştırılması gereken bir kısım bu işte. Yani o yüzden etil alkolü kullanıyoruz. %10'u esansiyel yağlar, %5'i polen, diğer %5'i de mineraller şeklinde. Ama şimdi burada diğer bir sorun, bu kadar çeşitli hastalığa iyi gelen bir madde. Şimdi çözdürme kısmına gelirsek burada tartışmalar var. Suda çözdürülmesini kimse kabul etmiyor ama piyasada çok fazla suda çözüldüğünü iddia edilen propolis var. Din adamları bile suda çözülmediğini biliyor. Dolayısıyla birçok sorular soruluyor. Örneğin Diyanet TV'nin soru cevap programını izledim. Açıp bakabilirsiniz. Oradaki hocaya soruluyor. Hani çok yararlı, bunun özünün en iyi alınabildiği çözdürme kısmı etil alkollü ama biz bunu tüketebilir miyiz diye. Oradaki hocalar da söylüyor. Suda ve zeytinyağında istenen oranda çözülmediği için, özellikle zeytinyağında belki yapılabiliyor ama suda çözülmediğini biliniyor. Yani sarhoş olma gücünüz yoksa tüketebilirsiniz diyor. Bir tedavi amaçlı tabii ki. Bu da bir meyve suyu değil, lıkır lıkır içilecek. Bazı hocalar da üzüm ve hurmadan yapılmadıysa etil alkol, tahıl bazlı alkol, yine ilaç niyetine tüketebilirsiniz diyor. Kimisi de asla tüketemezsiniz diyor. Çünkü evet doğru, bazı yediğimiz meyvelerde de etanol var. Mesela bir portakal suyu. Bu şişelerde gördüğünüz bir şişeden örnek veriyorum. Günlük yetişkin 20 damla aldı. O konuyu da değineceğim. Çünkü kullanımla ilgili de bir standart yok. O aldığınız damladaki etanol oranı ile bir bardak portakal suyu arasındaki etanol oranına baktığınızda portakal suyunda 4 katı daha fazla var. Ama burada tabii ki şöyle bir gerçek var. Portakal suyunun kendinde o etanol. Biz bunu yaparken alkolü ekliyoruz. Şimdi burada biz ne doktoruz ne kimyageriz. Şimdi burada kolay kolay yapılıp satılmasını ben inanamıyorum. Özellikle tabii ki arıcılar ne yapsın? Herkes kendi çapında çıkardığı propolisi yapıyor, satıyor. Alkollü çözdürüyor. Eczanenin dalgınlığına geldi. Etanol değil de metil alkol verdi mesela. Bazen üstüne okumuyoruz hiçbir şeyin. Dolayısıyla burada bir soru işareti var. İkincisi, alkolle yapılınca çocukları kullanacak bunu. O da bir ayrı sorun. Ben bu sebeple bundan sonra zeytinyağıyla çözmeye karar verdim. Büyük bir işletme olur, kendi tesisim olur, analizleri kaldıracak kadar yüksek meblağda olur tabii ki. Ya da kendi içimizde bilmiyoruz ki arıcılar olarak hangi şehrin hangi arıcıları propoliste iyi ve bir tesisleşti ya da kim balda iyi ya da kim arı zehrini çok iyi yapıyor, kimler diyelim buna bir de. Biz elimizdeki en azından ham maddeyi de verebiliriz onlara. Ama şimdi belli başlı markalar propolis satıyorlar. Üreticinin elindeki ham maddeyi yani Çok düşük rakamları istiyorlar. Ben vermek istemem. Ya o kadar zor topluyoruz ki bunu. O kadar az tutarda çıkıyor ki bir de. Yok pahasına bir üretici sırf tesisi var diye almak istiyor. Ben vermem. O yüzden kendim yapmayı tercih ettim ama kendim yaptıktan sonra da alkolle çözdüğüm için içim rahat etmedi. %98 eminim, %2'lik bir paydan ötürü şu gördüğünüz şişelerin ederi neyse piyasada, ki yok %30 çözünürlük, 30 ml'lik yok, genelde 20-10 ml'lik satılıyor. Suda çözüldü vesaire diye satılan o ürünler var. Çabuk bitsin ki çabuk alınsın tarzı. Ona rağmen ben analize götürüp bunun bütün maliyeti analize gidecek. Yani bu propolisin hiçbir kazancı yok benim için. Ya bundan sonra da zeytinyağı ile çözmeyi düşünüyorum. Evet, bunun kadar iyi bir ekstrat olmayacak ama insanların içi rahat edecek. Alan memnun, satan memnun derler ya. Ben bir zeytinyağda evet etanol gibi çözülmeyeceğini biliyorum. Herkes biliyor bunu. Bir de zeytinyağında standardı yok. Etil alkolün standardı var. %96 oranında etil alkol diyoruz. Bitti. Standart ne beklediğimizi biliyoruz ekstrattan. Ama zeytinyağını bilemezsin. O köylüden mi aldık? Bu zeytinyağı yapan butik üreticiden mi aldık? Hele market zeytinyağısı mı? Ondan nasıl çözülecek? Öyle bir şey de yani zeytinyağının çok iyi olması lazım bunu çözmesi için. Böyle bir tartışma var. Onun dışında mesela kullanımla ilgili. Bunu Dilara Koçak web sitesine bakıyorsun. Şimdi piyasada suda çözüldü, zeytinyağında çözüldü veya diyor ki alkolle çözülen propolisler. Yetişkinler 20 damla, çocuklar 10 damla. Bu önünüzde gördüğünüz propolis o kadar güçlü ki. Yani onu bir suda çözülmüş propolisle kıyaslayamazsın. Bir çocuğun 10 damla günlük alması çok fazla bundan. Bir yetişkinin de 20 damla alması çok fazla. Yani burada biraz çabuk tüketim olsun. Bir de su zaten çok çözmediği için ne kadar fazla damla o kadar iyi gözüyle bakılıyor herhalde. Zeytinyağı da keza. Ben mesela bu etil alkolü çözdüğümü önerirken, ki bunu yine birçok makalede görürsünüz. Bir yetişkinin maksimum 5 damla, çocuğun 1-2 damla alması kafi. Daha fazlası zarar, şifanın fazla tüketilmesi zarar. Yani bunu daha uzun süreli kullanacaklar. Ama yine de analiz sonucu bekliyorum. Diğer bir nokta da evet yeni yeni ünlendi. Piyasada görüyorsunuz çeşitli markalar. Yine Dilara Koçak sitesinde açıp bakabilirsiniz. Çin propolis üretiminde birinci ülke. Biz Çin'den propolis alıyoruz. Şimdi o kadar yüksek meblağlarda Türkiye'de çıksa bile arıcılar kendileri yapıp satıyor. Çünkü çok yok pahasına alıyor toptancılar. Çin'den geliyor o propolisin kaynağı da.
Çok açıkça da yazıyor. Piyasada satılan propolislerin birçoğunda propolis içeriği yok. Veya Çin'den gelen, yani nereden geldiğini bilmiyorsun propolisin, satılıyor. Ama onun içinden gelenlerde de araştırma yapılmış. Çok ciddi kalıntı, saf olmayan propolis olduğu ortaya çıkmış. Toplanma ve tabii ki o koşulları da bilinmediği için ya bu kadar şifalı ve mucizevi bir ürünün zehir olmasına gerek yok. Buna benim de içim el vermedi. Herkes gerçekten sağlığına önem verenlerin kullanması gereken bir takviye. En doğal takviye. Hani gidip o içeriğini bilmediğimiz kimyasallar içeren ilaçlar, vitaminleri kullanmaya hiç gerek yok. Bu kadar saydığım bir hastalığa tek bir ürünün iyi gelmesi arının bir diğer mucizesi zaten. Dediğim gibi bundan sonra ben zeytinyağı ile çözeceğim. Daha butik olduğum için, az oranda propolis geldiği için her arıcıda olduğu gibi. Ama en güçlüsü de etil alkolle çözülen bu gördüğünüz 30 ml'lik %30, %40 ekstrat. Videonun devamında Arıcılar Birliği'ni de tattırdım. Analiz zaten vermesi için onlara teslim ettim. Şimdi burada o sulu gibi olan marketlerde, eczanelerde satılanlar var diyelim. Tamam, onu 10 damla 20 damla içilir. Çünkü onun bir zararı olmayacak. Çünkü o kadar da yararı yok. Ama bu gördüğünüz ürünün maksimum bir yetişkinin 5 damla, bir çocuğun maksimum 1-2 damla. Bu da tabii biraz bütün propolislerde bir tat bozuk şeyi var, acılığı var. Bunu örnek veriyorum. Alkolle çözüldüğü için bal, pekmez, ekmek, yoğurt damlaları ona karıştırarak tüketebilir tüketiciler. Mesela bu propolisi aylarca kullanacak, onu biliyorum. Çünkü çok az oranda alınması lazım o damlanın. O yüzden o market raflarındakinden tabii ki farklı. Yani böyle bir rahatsızlığım oluştu. Propolisi herkes yapıyor. Herkes peynir ekmek gibi satıyor. Propolis tarifleri veriyor insanlar birbirine. Kek tarifi verir gibi. Pasta börek tarifi verir gibi. Bir parmak ölçüsüyle 2'ye 1, 3'e 1. Yani çok güzel bir ürünü gerçekten bal gibi ayaklar altına almaya gerek yok. Arıcılar Birliği'nin de söylediği gibi. Butik yapanlar, ben de dahil, bilmiyorum, zeytinyağı bizi daha çok korur. Kaldı ki bir zeytinyağı etil alkolden çok daha ucuz. Gereksiz maliyet yapıyoruz etil alkolle çözerek. Dini hassasiyeti olan var. Çoluğuna çocuğuna içiren insanlar var. Alkollü olandan biraz geri duruyor. Geride durun. Gerçekten geride durun. Bilemezsiniz nasıl çözüldüğünü, nasıl yapıldığını. Küçük bir dalgınlığa bakar. Arıcılardan alınması gereken bir ürün aslında. Çünkü biz üretiyoruz bunu. Ama orada da işte dediğim gibi her arıcı yüksek meblağlarda çıkartmadığı için polenden bunu hangimiz analize götürebiliriz? Ben sırf kafamda soru işareti olmasın diye tamamen bu propolisi şey yapacağım. Masraf, analiz masrafına gidecek. Yani söylemek istediklerim bu kadar. Güzel bir ürün, doğal bir takviye.
Dolayısıyla sağlığınıza dikkat edin. Propolisi nereden aldığınıza dikkat edin. Bundan sonra da zeytinyağı ile devam edeceğim. Şimdilik teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. İçtiğiniz propolislere de dikkat edin.
Ben İstanbul Arıcılar Başkanı Onur Çilenk. Buraya bir bayan girişimci kardeşimiz propolis yapmış getirmiş. Ben de tadına baktım.
Abi çıkacağız şimdi.
%30, %40 ekstrat çalışması yani standart işin özü bu yani. Ama tabii diğer üreticilerimiz de bir şeyler yapıyor ama bu kardeşimiz analize getirdi. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümüne göndereceğim. Analiz yaptıracağız. Ondan sonra yine propolis de bal gibi kalitesini standartlaştırmak için nasıl balı analize gönderiyorsak propolisi de analize göndermek zorundayız. Kalitesini de ona göre söylemek zorundayız tüketiciye. Aksi takdirde bal gibi yerlerde sürünür böyle. <laughs>